Merhaba. Bugün sizlere YouTube reklamlarına nasıl geçiş yapabileceğinizi ve bu sürecin neden işletmeniz için önemli olduğunu anlatacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak, YouTube reklamları neden bu kadar önemli? YouTube, dünya genelinde milyarlarca kullanıcısı olan dev bir platformdur. Bu da, hedef kitlenize ulaşmanız için mükemmel bir fırsat sunar. İnsanlar, video içerikleri izlemeyi seviyor ve bu içerikler arasında sizin reklamınızın da olması, markanızın fark edilme şansını artırır. Peki, YouTube reklamlarına nasıl başlayabilirsiniz? Adım bir. YouTube A D S hesabı oluşturma. Öncelikle, bir YouTube A D S hesabı oluşturmanız gerekiyor. Bu hesabı oluşturmak oldukça basittir. Google A D S hesabınıza giriş yapın ve YouTube reklamları bölümüne gidin. Adım iki. Hedef kitlenizi belirleme. Reklamınızın kimlere gösterileceğini belirlemek çok önemli. Yaş, cinsiyet, ilgi alanları gibi demografik bilgileri girerek hedef kitlenizi özelleştirebilirsiniz. Adım üç. Bütçenizi belirleme. Reklam bütçenizi belirleyin. YouTube reklamları için ne kadar harcama yapacağınıza karar verin. Günlük veya toplam bütçenizi belirleyerek harcamalarınızı kontrol altında tutabilirsiniz. Adım dört. Reklamınızı oluşturma. Şimdi sıra reklamınızı oluşturmaya geldi. Kısa ve etkileyici bir video hazırlayın. İzleyicinin dikkatini ilk birkaç saniyede çekmek çok önemli. Videonuzun mesajı net ve anlaşılır olmalı. Adım beş. Reklamınızı yayına alma. Reklamınız hazır olduğunda, yayına al butonuna tıklayın. Reklamınız, belirlediğiniz hedef kitleye gösterilmeye başlayacak. Son olarak, reklam performansınızı düzenli olarak takip edin. Hangi videoların daha fazla izlenme aldığını, hangi demografik grupların daha fazla ilgilendiğini analiz edin ve stratejinizi buna göre güncelleyin. YouTube reklamları ile markanızı geniş kitlelere duyurabilir ve potansiyel müşterilere ulaşabilirsiniz. Hemen YouTube reklamlarına geçiş yapın ve farkı görün.